Merhaba arkadaşlar. Özdebir Yayınları T Y T son provanın geometri çözümlerini yapacağız sizle beraber. Direkt geometri kısmına geçiyorum. Şöyle aşağıya doğru indireyim. Aşağı doğru iniyoruz. Evet, otuz birinci sorumuz. Evet arkadaşlar, şimdi kareyi dört eş bölüme ayırmış. Şöyle kırmızı kalemimi alayım buradan. Ben buradaki bölümlerin her birine x desem arkadaşlar. Kesirle uğraşmayalım. Bu adam x, bu adam x, buradaki adam da şöyle dört x olacaktır. Şimdi bunun bu tarafa yerleştirecek olursak bakın şuradaki ipin uzunluğu ee, şöyle x demeyelim, a olsun bu kısım. Şöyle biz x diyecek olursak bakın şuradaki parça da x, buradaki parça x, buradaki parça x olacaktır. Şuradaki uzunluk aldığım zaman dört x. Buradaki x'lik bir kısmı kaybolduğu için bu adam üç x olacaktır. üç x, dört x bakın burası beş x. Buradaki beş x, bu kısım şöyle beş x, burası da beş x olacak demektir. İpin uzunluğunu topladığımız zaman arkadaşlar burası yirmi dört x yapar. Şöyle kenara doğru yazayım. yirmi dört x ipin uzunluğu. Benim x dediğim biliyorsunuz şöyle aldığım zaman yukarıda da alırsak a eşittir dört x'ti. Burada yerine yazacak olursak arkadaşlar yirmi dört çarpı a bölü dörtten dört ile altıyı sadeleştiriyorum. Ve cevabı altı a olarak arkadaşlar Ceyhan şıkkında görebiliyoruz. otuz ikinci soru. A B C'de dikdörtgen E eleman D C demiş. Şöyle bir tane dikdörtgen alalım. Rengimi şöyle kırmızı yapayım. Dikdörtgenim şöyle belirgin olarak ortaya çıkmış olsun. Evet. Şimdi demiş ki bakın harflendirme yapalım biz buradan. Harflendirmede şuradaki adamımız A, burası B, bu kısım C, burası D olacak olursa E eleman D C diyor. D C üstünde bir tane E elemanı alın ve E B on üç birim olsun. Buradan buraya uzattığımız şu çizgi on üç birim. Sonrasında E'den A'ya uzattığımız çizgi de arkadaşlar on beş birim olacakmış. Şöyle biraz daha düz bir çizgi çekelim. Buradan buraya uzattım. Buradan da uzattığımız şu çizgiyi yerine yerleştirmiş oldum. Şuradaki adam on beş birim. Sonrasında bakıyorum verilen uzunluklardan E C beş birim. Buraya beşi yazdım. Burası on üç. Yüksekliğimiz bakın on iki birim olacaktır. Burası da şöyle on iki. Dolayısıyla dokuz, on iki, on beş üçgeninden D E ile dokuz buluyoruz. A B dediğimiz mesafe ikisinin beraber toplamı yani on dört olarak karşımıza gelecek demektir. Devam ediyorum. otuz üçüncü soru. Ardışık çift sayılar olan beş tane eşkenar üçgen diyor arkadaşlar. Şimdi ben bu eşkenar üçgenlerin her birinin kenarlarına şöyle iki, dört, altı, sekiz, on diyecek olursam bunlara şeklin üstünde yerleştirelim.
Şöyle kırmızı kalem alayım, ince kalem olarak. Bakın en büyük olan parça burası on. Buradaki kısım on. Bir düşüğü sekiz bakın şurası. Buradan buraya sekiz olacak. O zaman şu kısma iki olacak demektir. Şeklimi biraz daha büyüteyim. Daha bir belirgin olsun. Evet. Burası iki. Aynı şekilde bir ufak parça. Buradaki kısım şöyle altı birim olacak. Aynı şekilde şuradaki kısım dört. En küçük parça da iki birim diyebiliriz. Şimdi karışmasın için renklerini değiştiriyorum. Buradan buraya altı. Şu kısım dört olduğuna göre arkadaşlar şuradaki parça iki birim olacaktır. Tamamı dört, burası iki. O zaman şuradaki kısım da iki olur. Aynı şekilde bakın bütün kenarları yerleştirmiş oldum. Şuradan itibaren toplayacak olursak altı, on, on, iki, sekiz, iki, dört, iki kısmının çevrenin arkadaşlar bu şeklin çevresinin kırk altı olduğunu görmüş oluruz. Devam ediyorum. otuz dördüncü soru. otuz dördüncü soruda düzgün altıgen şeklinde verilmiş. Bakın şuradaki açımız bizim yüz yirmi derecedir. Her bir kenar iki, bu kısım iki. O zaman şuradaki parçamız iki kök üç olacak demektir. Köşegen olarak bakacak olursak bakın buradan buraya uzattığım şu parça biliyorsunuz kenarımızın tam iki katı oluyordu. Yani burası da dört birim demektir. Şimdi bu parçaları şeklin üstünde yerleştirecek olursak şöyle rengimi kırmızıya döndüreyim. Şuradaki kısım bakın iki birim. Burası iki birim. Şuradaki parça iki kök üç. Buradaki kısım iki kök üç. Burası iki. Burası da ikidir diyebiliriz. Şimdi ben A ile B arasındaki mesafeyi bulacaksam arkadaşlar bu A B arasını bir kere birleştirmem lazım. Bakın buradan buraya birleştirdiğim şu çizgi uzunluk olarak arkadaşlar kime eşittir? dörde eşittir. Yukarıdaki köşegenle aynı manaya gelmiş oluyor. Sonrasında bakın şuradaki kısmı sileyim. iki kök üç bizim kafamızı karıştırmasın. Şöyle yazıyorum. iki, iki, yüz yirmi derece olduğu için bu adam iki kök üçtür. Burası doksan derece. Dolayısıyla dört, iki kök üç. dördün karesi on altı. iki kök üç on iki. Burası kök yirmi sekiz olacaktır. Bu da arkadaşlar iki kök yedi olarak karşımıza Adana şıkkında gelecektir. Devam ediyorum. otuz beşinci soru. Verilen uzunlukları yerleştirelim. Burası bakın dokuz. Şuradaki parça üç. Hem burası dik hem burası dik olduğu için Öklit'ten burası üç kök üç olacaktır. Pisagor yaparsak seksen bir artı yirmi yediden burası arkadaşlar kök yüz sekiz olur. yüz sekizin karesini aldığımız zaman da cevap arkadaşlar Ceyhan olarak karşımıza gelecek demektir. otuz altıncı soru. Güzel bir katlama sorusu arkadaşlar. Şekli orijinaliyle birleştirelim diyorduk hatırlarsanız. Bakın bu kenarı şöyle uzatacak olursam ben bu tarafa doğru gelmiş olsun. Bunu da buradan şöyle birleştirmiş olalım. Katlanmadan önce benim şeklim böyle bir şeydi. Şimdi bu şekildeki müdahalelere bakalım biz arkadaşlar. Katlamanın sonucunda buradaki açımız ne olacak? Bakın açı ortay olacaktır. Bu uzunluk buraya gelecek. Evet. Paralel kenarda biz biliyoruz ki arkadaşlar karşılıklı açılar eşittir. yüz otuz iki ise bu da yüz otuz iki olmalı. O zaman buradaki açımız elli, bu açı da elli olmalıdır. Sonrasında bakın Bu kısımdan şuradaki açıyla buradaki yüz otuz iki birbirini yüz seksene tamamlayacağından dolayı bu açımız da kırk sekiz olacaktır. Bu kırk sekiz olduğu zaman da taşıdığım zaman bu açıda kırk sekiz olur. Şurada doğrularda açılarda hatırladığımız bir kural, bakın buradaki sağa bakan şu iki açının toplamı sola bakan kırk sekize eşit olacaktır. Yani otuz iki artı alfa eşittir kırk sekiz. Alfa buradan arkadaşlar on altı olarak Adana şıkkında karşımıza çıkacak demektir. Şöyle Adana'yı işaretlemiş olalım. Devam ediyorum. otuz yedinci soru. otuz yedinci soru arkadaşlar güzel bir soru. Bu soruda şöyle baktığımız zaman ayrık olan kısım değil de yukarıda bu müdahaleyi yapalım biz. Şöyle üzerinden geçiyorum, daha bir belirgin olsun. Buradan buraya şöyle uzatmış olalım. Aynı şekilde buradan buraya uzattım. Bir de şu kısımdan şöyle uzatmış olalım. Bakın verilen alanları içine yazacak olursak buradaki alan kırk iki şu kısım. Sonrasında bu alan elli arkadaşlar ve en alttaki şu alanda elli olarak karşımıza çıkmış. Şimdi bakın her bir uzunluk birbirine eşit. Yani şu kısım, şu kısım ve şu kısım. Aynı şekilde buradaki uzunluk burası ve burası da birbirine eşit. Şimdi bu bildiğimiz bir benzerlik sorusuna benziyor. Yalnız benzerlik bakın üçgen oluşturmamış. Kendimiz üçgeni oluşturmamız lazım. Bunu nasıl yapacağız? Bakın şuradaki kırmızıya paralel şöyle bir şerit çekiyorum. Aynı şekilde buradan buraya doğru da farklı bir şerit çekiyorum arkadaşlar. Şöyle uzattım. Aynı şekilde bu adam da paraleldir diyebiliriz. Şimdi işlemimize devam etmiş olalım. Ben örneğin şuradaki adama A demiş olsam arkadaşlar. Bu adam üç A olacaktır. Buradaki adam da ne olur bakın beş A olur. Şimdi şuradan bakın hem bunlar paralel hem de şu kısımlar birbirine paralel olup yükseklikler eşit olduğundan dolayı bakın bu, bu ve bu şu üç alan birbirine eşittir. Şuradaki üç alan da birbirine eşittir diyebiliriz. Dolayısıyla A'sı buradaysa bunun tamamı kırk iki olduğuna göre bakın şuraya kırk iki eksi A'lık bir alan kalır. Aynı şekilde üç A burada olduğuna göre şu adam bakın elli eksi üç A olacaktır. E elli eksi üç A ile kırk iki eksi A birbirine eşit olduğuna göre kırk iki eksi A eşittir elli eksi üç A'dan. Arkadaşlar burada ne yaparız? üç A'yı buraya attım. Bunu buraya attım. A'yı dört olarak bulmuş oluyoruz. Dolayısıyla A dört ise aynı şekilde aşağıda bakın devam ettireyim ben size. Şöyle daha bir e, aynı şekli bozmamış olalım. Şöyle uzatıyorum buraya doğru. Şöyle bakın aynı paralele uzatmış olalım. Kırmızıyla üstüne yazıyorum. O zaman şuradaki alan dört. Burası on iki. Burası yirmi. kırk ikiden dördü çıkardığım zaman otuz sekiz. Bakın burası otuz sekiz. Bu açıda otuz sekiz olacaktır. Aynı şeyi burada yaptığım takdirde bakın aynı yükseklik ve aynı paralel kenarlar olduğundan dolayı buradaki adam on iki, buradaki adam da yirmi olacaktır. Tamamı elli olarak verilmiş. elliden dördü çıkardığım zaman burası kırk altı. Bu adım kırk altı, burası da kırk altı olacaktır. Birinci bölgeyi sormuş bize. yirmi ile kırk altının toplamı Edirne şıkkındaki altmış altı olarak işaretleyebiliriz arkadaşlar.
Devam ediyorum. otuz sekizinci soru. Hangileri doğrudur diye gösterilmiş. Şöyle bakıyorum. yedi kenarlı bir konveks çokgenin dış açıları toplamı üç yüz altmıştır. Konveks olan bütün çokgenlerin arkadaşlar dış açıları toplamı üç yüz altmıştır diyebiliriz. Konveks deyince aklınız karışmasın. Bildiğimiz arkadaşlar şu çokgenler konvekstir. İçe doğru bükülmüş olan şu gibi çokgenlere biz konkav deriz. Bunlar pek müfredatta yok zaten arkadaşlar. dokuz kenarlı bir düzgün çokgenin bir dış açısının ölçüsü otuz altıdır demiş. Yanlış. Çünkü üç yüz altmışı biz dokuza böldüğümüz takdirde bir dış açıyı kırk derece buluruz. otuz altı yanlış. on kenarlı bir çokgenin iç açıları toplamı bin dört yüz kırktır demiş. Bakın üç yüz altmışı ona böldüğüm takdirde bir dış açıyı bulurum. yüz seksenden otuz altıyı çıkardığım zaman da yüz kırk dört bir tane iç açıdır. yüz kırk dörde on tane kenar olduğu için on ile çarptığım zaman bin dört yüz kırk olarak arkadaşlar üçte bulabilirim. beş kenarlı bir düzgün çokgenin köşegenlerin uzunlukları eşittir. Bu da doğru arkadaşlar. Cevabımız bir, üç, dörttür. Çünkü düzgün beşgeni hatırlayacak olursak bakın şöyle şöyle ve şöyle uzattığım takdirde beşgende bakın bu bir köşegen, burası bir köşegen, aynı şekilde burası köşegen olduğu zaman hepsi birbirine arkadaşlar eşit olarak çıkıyordu diyebiliriz. Devam ediyorum. otuz dokuzuncu soru. Şimdi otuz dokuzuncu soruda bakın belli bir bölge çıkmış. Yüzey alanı ne kadar değişir diyor. Kalan yüzey alanı kime eşittir demiş. Bakın ben bu şekli şöyle tamamladığım zaman mesela bunu buradan uzatmış olalım. Aynı şekilde şöyle aşağıya doğru şöyle ve şöyle tamamlasak biz bunu. Aynı düzen buradan buraya, buradan buraya, bakın şöyle ve şu kısmı da ve şu kısmı da tamamlamış olsam. Burada baktığımız zaman arkadaşlar, hatta şöyle sarıyla göstereyim. Şu kısmın bakın karşılığı şurada oluşmuş. Buradaki kısmın karşılığı burada oluşmuş. Dolayısıyla yan yüzeylerde bir değişiklik yok. Bunda da aynı şekilde yan yüzeylerde bir değişiklik yok. Yalnız üst kısımda bakın şu bölge, şu üstte taradığım bölge arkadaşlar çıkmış. Aynı şekilde alt tarafta da çıkmış burası. Yani burada bir kayıp var. Burada bakın çıkan bir kısım var. Üstte de çıkan bir kısım var. Bunlar kayıp. Yerlerine yeni bölgeler, yeni alanlar gelmemiş. Dolayısıyla ben bunları arkadaşlar bulacak olursam bakın dört kere dörtten on altı. Bu da on altı, bu da on altı, bu da on altı. dört tane on altılık bir kayıp var. dört kere on altı altmış dört diyebiliriz. Şimdi önce hiç çıkmasaydı buranın yüzey alanı ne olurdu arkadaşlar? Bir yüzeyimizin alanı yüz yirmi bir. altı tane yüzey olduğu zaman yedi yüz yirmi altı olacaktır. Bu yedi yüz yirmi altılık kısımdan altmış dörtlük bir kayıp olduğu için bunu çıkarırsam ben geriye arkadaşlar altı yüz altmış iki Bursa'yı bulmuş oluruz. kırkıncı soruya geliyorum. kırkıncı soru burada bakın arkadaşlar ikisi de doksan olarak verilmiş. Bunların paralel olduğunu gösteriyor. Ben D'den H'ye doğru bir çizgi çektiğim zaman bakın Şu kısmı şöyle göstereyim. Buradan bir üçgen oluşturup bu mavi uzunluğu hesaplayabiliriz biz. Nasıl hesaplarız? Bunu da buradan uzattığım zaman ben bakın şöyle rengimi maviden yana kullanayım. Burası doksan derece paralel olarak aldık. Bu adam üç, buradaki adam da altı bak. altı, sekiz. Dolayısıyla şu mavi uzunluk on olacak demektir. E buradaki kısım x, buradaki kısım da x, şurası da x olacak olursa buradan x kare artı dört x kare eşittir on veya küçüğün kök beş katı olarak x kök beş eşittir on diyecek olursam ben arkadaşlar Pisagor da yapabilirsiniz, fark etmez. Buradan x'i iki kök beş olarak bulabiliriz. Her bir kenarımız karede dört kök beş olduğundan dolayı dört kök beşin karesini alırsam arkadaşlar cevabı seksen olarak Edirne şıkkında bulmuş oluruz arkadaşlar.